Buna göre romanlarından hangisinin bu anlayışla oluşturulduğu söylenemez diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Bireyin iç dünyasına esas alan romanlarda bireyin bunalımı, yabancılaşması, toplumla hesaplaşması, yalnızlığı, sıkıntıları, bilinçaltı sorgulamaları, evrenin düzeni gibi konular ele alınır. Türk Edebiyatı'nda Peyami Safa, Tarık Buğra, Semiha Ayverdi, Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar gibi sanatçılar bu anlayışla roman yazmışlardır. Çamlıca'daki eniştemiz Abdülhak Şinasi Hisar'ın arkadaşlar biliyorsunuz. Bizim Diyar Sevinç Çokum'un şöyle, Sevinç Çokum arkadaşlar milli duyarlılığı dile getiren konularda eser vermiştir. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Hüseyin Huzur biliyorsunuz ki Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Yalnızız Peyami Safa'nın, İbrahim Efendi Konağı yine tabii ki bunlardan bir tanesi. Cevabımız Bursa şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Cumhuriyet dönemi Türk romanında birçok yazar bireyin iç dünyasına yönelik eserler kaleme almıştır. Örneğin Halide Edip Adıvar'ın arkadaşlar Handan, şöyle şuraya Handan'ı yazalım ve C şıkkını eleyelim. Peyami Safa'nın 9. Harciye Koğuşu, buraya da direkt B şıkkını yazalım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur, yani Edirne şıkkını yazıyoruz. Semiha Ayverdi'nin İnsan ve Şeytan, şöyle Adana şıkkını yazıyoruz. Adlı eserleri kişilerin ruhsal durumlarının tahlil edilmesi açısından psikolojik romana örnek verilebilir. Panorama dışarıda kalıyor. Cevabımız Denizli. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bütün romanlarında çocukluk ve gençlik yıllarında tanıdığı kimseleri, en yakın aile ilişkilerini, annesi, babası, büyük babası, akrabalarını, yengesi, halası, eniştesi, aile çevresinde gördüğü insanları Fahim Bey, Ali Nizami Bey ve benzeri anlatılmıştır. Nitekim bir konuşmasında bütün yazdıklarım hatıradır. Hatıralarımı yazarken roman aklıma gelmiyor. Samimi hatıralarımı hikaye ile ifade daha kolay geliyor diyor arkadaşlar. Şimdi Fahim Bey ve Biz isimli roman tabii ki Abdülhak Şinasi Hisar'a aittir. Cevabımız C şıkkı. Birinci grupta verilenler ikinci grupta verilenlerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Yusuf Atılgan'ın arkadaşlar Aylak Adam isimli romanı var. Dolayısıyla 1'e kesinlikle C gelir şöyle. Devam ediyoruz. Peyami Safa Yalnızız isimli eseri var. 3'e kesinlikle arkadaşlar B şıkkı gelecek. Semiha Ayverdi İbrahim Efendi Konağı, onun da romanı. 2'ye de kesinlikle A gelecek. Yani böyle bir şey arayacağız şıklarda. Böyle baktığımda cevabımız Denizli şıkkı.
Eserlerini bu parçada sözü edilen anlayışla yazan yazarlar aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet dönemi romanlarında modernist bir anlayışla bireyin iç dünyası ele alınmış ve psikolojik unsurlar kullanılmıştır. Bu anlayış doğrultusunda eser veren yazarlar romanlarında aydınları ve onların hem iç dünyalarını hem de toplumla kurdukları ilişkileri yeni anlatım tekniklerini de kullanarak yansıtmışlardır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Nihal Atsız tabii ki milli duyarlılığı dile getiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunu eleyebiliriz. Yine Kemal Tahir daha çok tarihi romanlarda yazmıştır. Ferit Edgü'den dolayı bunu da eliyoruz şöyle. Tarık Buğra, Semiha Ayverdi, Peyami Safa'dan bahsediyoruz. Cevabımız C şıkkı. Emine Işınsu milli duyarlılığı dile getirmiş. Oğuz Atay postmodern romanlar yazmıştır. Dediğim gibi cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi bireyin iç dünyasını esas alan eserlerin özelliklerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İnsan gerçekliği sadece olay ve durumlardan ibaret görülmez. Onun psikolojik boyutları da önemsenir. Doğru. Bu tarz eserlerde psikolojik sorunlar, bireysel bunalımlar, zaman, doğu-batı çatışmasının yarattığı iç çatışmalar, kaçış, değer yargıları, korku gibi konular işlenir. Doğru. Bu romanlarda bilinç akışı insanın zihninden geçirdiklerini sınır koymadan doğrudan peş peşe anlatmak ve düş analizi, görülen rüyayı içerik olarak çözümlemek tekniklerine başvurulur. Bu da doğru arkadaşlar. Roman toplumu değiştirmenin bir aracı olarak kullanılırken mekan, olay ve zaman bireyler arasındaki sınıfsal farklılıkları vurgulamakta bir araç vazifesi görür diyor arkadaşlar. Yanlış. Roman toplumu değiştirmede bir araç olarak kullanılmıyor tabii ki. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Zaten dediğim gibi daha çok psikolojik sorunlar, doğu-batı çatışması, değer yargıları, korku gibi konular işleniyor. Dolayısıyla roman bir aracı olamaz. Cevabımız Denizli. Bu eserlerde modern hayatın insan üzerindeki etkilerini belirleyebilmek için psikolojideki gelişmelerden yararlanılır. Bu da doğru. Bu parçada yazarının ağzından anlatılan romanlarla ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? 9. Hariciye Koğuşu yalnız kendi hayatımdır. Bunun için 9. Hariciye Koğuşu'nun güzel bazı yerleri varsa bunlar herhalde yaşanmamış hayat parçalarıdır. Size garip gelecek fakat bana öyle geliyor ki romanda yaşanmamış kısımlar yaşanmışlardan daha gerçektir. Çünkü roman olağanı olmuş göstermek sanatıdır. Yoksa anıdan farkı olmazdı. Peyami Safa tarafından yazılmış arkadaşlar. 9. Hariciye Koğuşu doğru. Çok basit bir olay üzerine kurulmuştur. Bunu bilemeyiz. Böyle bir şey yok çünkü metinde. Otobiyografik bir nitelik taşımaktadır. Yalnız kendi hayatımdır demesi zaten otobiyografik olduğunu anlıyoruz. 3 de doğru. Olayların insan üzerindeki etkileri verilmiştir. Yanlış, böyle bir şey yok. Cevabımız 1-3 yani Bursa şıkkı.
Bu tanıtım panosunda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet. Romanda Mümtaz ile Nuran'ın aşkı çerçevesinde Doğu ile Batı, eski ile yeni, geçmişin değerleriyle var olan değerler, aşk ile toplumsal sorumluluk arasındaki çatışma ve bu çatışmanın doğurduğu bireysel bunalımlar anlatılmıştır diyor arkadaşlar. Nuran ve Mümtaz arkadaşlar kime aittir? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur isimli romanına ait. Yani eserin adına şöyle Huzur yazdık. Buraya da Ahmet Hamdi Tanpınar yazdık şöyle. Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, devam ediyoruz. İkinci esere bakıyoruz. Romanın ana karakteri olan Neriman, Doğu ile Batı arasında gelgitler yaşar. Bu ikilem Neriman'ın bir seçim yapmasını gerektirir. Neriman bu iki kutbu temsil eden erkekleri tanır ve bu birlikteliklerin sonunda bağlı olduğu kültürün nimetlerinin farkına varır diyoruz arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Neriman ve Şinasi biliyorsunuz ki Fatih Harbiye'den bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle Fatih Harbiye de Peyami Safa'nın eseridir. Evet. Bu şekliyle baktığımızda şunları şöyle eledim. Cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Sahnenin dışındakiler arkadaşlar şöyle Ahmet Hamdi Tanpınar, bunu eliyoruz. Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği, Abdülhak Şinasi Hisar, şöyle Bursa şıkkını da eliyoruz. Siyah Kehribar'a baktığımızda Tarık Buğra, şöyle C şıkkında eliyoruz. Mesih Paşa İmamı Semiha Ayverdi, Adana şıkkında eliyoruz. Cevabımız Edirne. Numaralanmış parçalarda tanıtılan romanlar aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Şöyle Serazat takma adıyla Sabah gazetesinde tefrika edilen roman gazete kapandığı için yarıda kalmış olmakla beraber geniş yankı uyandırmıştır. Bu romanda devrin İstanbul sosyetesinde yaşanan hayatla Anadolu'da verilen büyük mücadele arasındaki tezat vurgulanır diyor arkadaşlar. Tamam, bir kenarda dursun bu. Nazım Hikmet'e ithaf edilen yazarının hastalıkla boğuştuğu çocukluk ve ilk gençlik yıllarının izlerini taşıyan roman büyük ölçüde otobiyografik niteliklidir. Bu bizim için anahtar kelime. Bilinç akışı tekniğinin ustaca kullanıldığı eser aynı zamanda psikolojik roman olarak edebiyat tarihimizde önemli bir yere sahiptir. Adana şıkkını eleriz. Matmazel Noralya'nın koltuğu değil. Yalnız'ı eleriz. Yalnız daha çok psikolojik. Huzuru eleriz arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cumartesi yalnızlığı değil. 9. Hariciye Koğuşu olacak ikinci metin arkadaşlar. Birinci metin de yine aynı şekilde Peyami Safa'nın Sözde Kızlar isimli romanı olacak. Yani bu şekliyle baktığımızda cevabımız Sözde Kızlar ve 9. Hariciye Koğuşu, yani Edirne şıkkı.
Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Özellikle çocukluk anılarını yazan Abdülhak Şinasi Hisar romanlarında Büyükada, Rumeli Hisarı, Çamlıca üçgeninde varlıklı, gününü gün eden sorunsuz insanların yaşamını işler. Doğru arkadaşlar, bunu eliyoruz. Doğu Batı, madde, ruh, insan psikolojisi konularını ele alan Peyami Safa yapıtlarının bir kısmını Server Bedi imzasıyla yayımlamıştır. Daha yeni yeni böyle kaleminden ekmek kazanmaya başladığı zamanlar bunu yapmıştır arkadaşlar. Bu da doğru. Tarık Buğra Kurtuluş Savaşı'na merkezden değil bir kasabadan baktığı Küçük Ağa'da yakın tarihe resmi tarih anlayışının dışında bir yorum getirmiştir. Doğru. Çağdaşlarından mutasavvıf kimliğiyle ayrılan Semiha Ayverdi romanlarında da bu kimliğin izlerini yansıtmakta. Doğru. Mustafa Kutlu, Bodrum'a tatil için gelen bir grup gencin yaşadıkları umut kırıklıkları ve orada iken gençlerin düşünce yapıları ve hayata bakış açılarında meydana gelen değişiklikleri Her Gece Bodrum adlı eserinde anlatır. Her Gece Bodrum arkadaşlar Selim İleri'nin eseridir. Mustafa Kutlu'nun değildir. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışı var. Cevabımız Edirne.